Hadi Ahmet abi, ne biliyorsan açıkla bana. Kulun kölen olayım. Daha fazla üzme beni. Görmüyor musun, meraktan çatlayacağım.
Bildiğim bir şey yok, lakin Ökkeş domuzu kızını habire bizim Yaman Bey'e methettiğine göre...
Ee, ne olmuş methettiğine göre?
Sanırım aklında fikrinde düğün dernek yatar.
Ne yani? Zeliha'yla Yaman Bey mi? Olamaz. İki dünya bir araya gelse olamaz bu. Sen aklını mı yitirdin Ahmet abi?
Ee, gene görüşelim. Biz sıramızı savdık Yaman Bey oğlum, şimdi sıra sende. Bekleriz ha.
Rahatsız ederim efendim. Kolay gelsin Selahattin. Ökkeş Bey söylenenler kadar kötü bir insana benzemiyor. İnsan konuştukça onu daha iyi anlıyor. Hele kızı, güzel ve samimi.
Kızını bilmem ama babasının domuzluklarını yörede bilmeyen yoktur beyim.
Sende anlayamadığım, çözemediğim bir şey var. Son zamanlarda hep böylesine bir tuhafsın. Bir derdin mi var Selahattin?
Biz kardeş gibiyiz, dostuz, canız. Bir derdim olsaydı açıklardım. Siz de derman olurdunuz.
Bana her şeyi açık açık konuş baba. Nedir dilinin altındaki?
Ee, senin iyiliğin için düşündüm ki... Yaman Bey'le evlenecek olursan, benim de gözlerim açık gitmez.
Demek beni bunun için ona götürdün.
Yaman Bey'den daha varlıklı, daha soylu, daha yakışıklı kocamı bulacaktık sana. Beğenemedin mi kız?
Beni bana sormadan pazarda hayvan satar gibi veremezsin.
Bu evde ben ne dersem o olur. Seni ayağımın altına alır, çiğner, gebertirim! Gel buraya!
Ahmet, sana bazı şeyler sormak istiyorum.
Buyurun beyim.
Ökkeş Bey'in ne kadar can yaktığını duymuştum. Kabalığını da gözlerimle gördüm. Şimdi söyle bana. Kızı Zeliha hakkında neler biliyorsun?
E, bildiğimce Zeliha Hanım tamamen tersi babasının. Terbiyeli ve ince ruhlu bir hatun kişi.
Onun için başka bir şey duydun mu Ahmet?
Yok katiyen beyim, e, duymadım. Yaman Bey bana Zeliha'yı sordu. Hem de üstünde durarak. Zeliha'yı aklına soktuğu besbelli. Bunu da hep o kafir Ökkeş yaptı. Ne olacak şimdi?
Yaman Bey'e nasıl karşı dururum? Alsa bıçağı boynumdan kesse, vallah kanım akmaz. Bu iş iyice beni batağa sardı abi. Kolum kanadım kırıldı. Ölmekten beter oldum. Beter oldum.
Aşk kalbimde yer almış, atma bana bu taşı. Siyah zülfün tel tel olmuş, tökme rüzgara karşı. Siyah zülfün tel tel olmuş, tökme rüzgara karşı. Di gel ağam, di gel canım, yeter ağlattın beni. Di gel canım, di gel malım, yeter ağlattın beni. Di gel ağam, di gel canım, yeter sızlattın beni. Bahçada güller açmış, gidek havuz başına. İnsaf merhamet eyle, bak gözümün yaşına. İnsaf merhamet eyle, bak gözümün yaşına. Di gel ağam, di gel canım, yeter ağlattın beni.
Di gel malım, di gel canım, yeter sızlattın beni. Di gel canım, di gel malım, yeter sızlattın beni.
Selahattin dilinde yanık bir türkü, Mecnun gibi dolanıp dururmuş. Ne dersin bu işe Ahmet?
Benim bir bildiğim gördüğüm yok.
Saklama, saklama bizden. Günü gelince nasıl olsa ortaya serilir bu iş. Zeliha'ya kara sevda çekiyor diyorlar. Hesap mı?
Diyenlerin ağızları kurusun, aslı astarı yok bunun.
Ökkeş Bey'in kulağına giderse vallahi paramparça eder Selahattin'i.
Ortada ne var ki kulağına gitsin? Kesin dedikoduyu be! Ne vır vır edip duruyoruz? Konuşacak başka laf mı kalmadı?
Haberiniz olsun dedim. Ay başında alıp başımı bu yöreden ta uzaklara gideceğim.
Beni, bu çiftliği nasıl bırakıp gidersin? Sonra nereye, kimlere gideceksin? Buna sebep ne?
Nereye kadar uzanacağımı bilmiyorum. Sığınacağım kimsem de yok. Ama bunu yapmaya mecburum. Sebebini de hiç sormayın. Sormayın, zira canımı verir, sırrımı vermem.
Sende son zamanlarda bir tuhaflık vardı. Düşünmüş, bir türlü çözememiştim bunu. Sana yardım etmek isterim Selahattin, açıl bana.
Bana Allah yardım etsin, kullardan bir isteğim yok beyim.
Demek kararlısın kardeş, İlle de bu toprakları terk edecek gideceksin ha?
Yoktan yonga kopmuyor. Şu dertli başımı, şu gamlı yüreğimi önüme çıkan dağa taşa vura vura gayrı yoruldum. Nasip böyleymiş. Belki de garibin çilesi ölünce bitiyor. Öleceksem yaban ellerde öleyim. Kimse benim için ağlamasın, yanmasın, yas tutmasın.
Allah kahretsin bu düzeni! Sevdiğini sevdiğine kavuşturmayan bu düzen, zengin yoksul diye insanları ikiye bölen bu düzen, yerin dibine batsın!
Zeliha ile son defa buluşmam gerek, ona veda etmeliyim. Akşama gene görüşürüz Ahmet abi. Allah'a ısmarladık. Beni de, Zeliş'i de gayri göremeyeceksiniz. Sevdamıza, mutluluğumuza şahit olamayacaksınız. Allah'a ısmarladık!
Çok güzelsin. Yüce dağlardaki bulutlar kadar güzelsin. Sana doyamadan, muradıma eremeden gidiyorum buradan.
Gidiyor musun? Nereye?
Acılarımı, dertlerimi bir torbaya koyacağım. Vuracağım sırtıma, açılacağım gurbet ellere.
Aşkımız, kavlimiz bu muydu?
Önce karşımızda babam vardı. Şimdi yolumuza Yaman Bey dikildi.
Beni terk edip gidecek misin? Bu mu aşkın?
Töreler bizden yana olaydı, sevdamız uğruna seve seve canımı verirdim.
Töreler yerin dibine bassın. Sensiz hayat bana haram olsun, haram olsun!
Zeliha'm, Zeliha'm, senden başka canım var mı? Sen de beni anlamazsan hangi taşlara başımı vururum?
Sus, yalvarırım sus! Bırak da böylece kalalım, ta ahirete kadar!
Reziller! Namertler! Allah korkunuz kalmadı mı lan?
Artık her şeyi öğrendim baba. Selahattin'i seviyorum.
Rezil! Kızgın köpek! Bak! Sevdiğin adama bak! Sana layık mı bu herif? Layık mı?
Suç benim! Vuracaksan bana vur! Söveceksen bana söv!
Sen kimsin lan? Kapımda uşaksın! Köpeksin be! Götürün şunu! Çabuk!
Selahattin!
Zeliha!
Selahattin! Selahattin!
Zeliha!
Selahattin! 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 Selahattin!
Bey, bey! Beni sen mi yarattın? Ahirette senden bunun hesabını sorarlar bey!
Senin Allah'ın benim ulan, Allah'ın da kitabın da benim!
Ah!